Seni terk ettiler ve sen hiçbir şey yapmadın. Ne aradın, ne yazdın, ne sordun. Sadece sessiz kaldın. Ve işte o an kontrol tersine döndü. Çünkü sessizlik bazen bağırmaktan daha gür çıkar. Ve seni terk eden kişi senin sessizliğini duymaya başladığında kendi iç sesinden korkar. Carl Jung der ki, sessizlik ruhun kendini yeniden kurduğu en derin zemindir. Bugün sana terk edildiğinde yapman gereken tek şeyi anlatacağım. Ve bu şey sandığından çok daha güçlü bir silah. Hazırsan başlıyoruz. Terk eden biri aslında bir şey ister. Tepkini, senin yalvarmanı, neden diye sormanı, ağlamanı, mesaj atmanı. Çünkü sen tepki verdikçe o kontrol hissi kazanır. Jung'a göre her ilişki bir enerji alışverişidir. Sen konuştuğun sürece enerji akışı onadır. Ama sen sustuğunda oyun biter. Sessizlik bir boşluk yaratır ve insan beyni boşluktan nefret eder. Bu yüzden o kişi senin sessizliğini doldurmak için çırpınmaya başlar. Acaba gerçekten bitti mi? Neden aramıyor? Bir başkası mı var? Ve burada Jung'un söylediği şey gerçekleşir. Projeksiyon. Yani o kişi kendi korkularını, suçluluklarını, pişmanlıklarını senin sessizliğine yansıtır. Sen hiçbir şey yapmazsın ama onun zihninde bir hayalet haline gelirsin. Ve bu hayalet gündüzleri bile onu rahat bırakmaz. Sessizlik pasiflik değildir. Bilincin en derin seçimidir. Carl Jung der ki, kendisiyle yüzleşemeyen insan sessizlikten korkar. Ve seni terk eden kişi işte tam bu korkunun içindedir. Çünkü artık seni suçlayamaz, tartışamaz, senden enerji alamaz. Kendi iç sesiyle baş başa kalır. Ve o iç ses onun en büyük düşmanıdır. Senin sessizliğin onu kendisiyle yüzleştirir ve bu dayanılmazdır. İşte o yüzden geri dönerler. Seni özledikleri için değil, sessizliğinin yarattığı boşluğa dayanamadıkları için. Ama sen konuştuğun
Sessizlik, pasiflik değildir.
Bilincin en derin seçimidir. Carl Jung der ki, kendisiyle yüzleşemeyen insan sessizlikten korkar. Ve seni terk eden kişi işte tam bu korkunun içindedir.
Çünkü artık seni suçlayamaz, tartışamaz, senden enerji alamaz. Kendi iç sesiyle baş başa kalır. Ve o iç ses onun en büyük düşmanıdır. Senin sessizliğin onu kendisiyle yüzleştirir ve bu dayanılmazdır. İşte o yüzden geri dönerler. Seni özledikleri için değil, sessizliğinin yarattığı boşluğa dayanamadıkları için. Ama sen konuştuğun an boşluk dolar ve güç yine onların eline geçer. O yüzden sessiz kal. Çünkü sessizlik sadece koruma değil, güç transferidir. Jung der, suskunluk ruhun en yüksek konuşma biçimidir. Sen sustuğunda o seni her yerde duyar. Terk edildiğinde ne yapmalısın? Hiçbir açıklama yapma. Neden gittiğini zaten biliyorlar. Sen anlatma. Sosyal medyadan sustur. Görsün ama ulaşamasın. Senin gerçeğini değil, sadece hayaletini görsün. Ortak arkadaşlara konuşma. Hiçbir şey demiyor cümlesi en güçlü mesajdır. Mesajlara hemen cevap verme. Kontrol onlarda değil, sende olsun. Beklet. Sessizliği hissetsinler. Kendini geliştir ama göstermeden. Büyüdüğünü fark etsinler ama nasıl olduğunu bilmesinler. Merak cezadan daha ağırdır. Ve ne yapmamalısın? Açıklama yapma. Her açıklama güç kaybıdır. Arkadaş kalma tuzağına düşme. Bu, onların vicdanını rahatlatır. İyi misin mesajına roman yazma. İyiyim de sus. İntikam alma. Çünkü sessizlik zaten intikamın ta kendisidir. Jung'un sözüyle karanlığı bilinçli hale getirerek aydınlanırız. Işık figürleri hayal ederek değil. Acını bastırarak değil, sessizliğe dönüştürerek güçleniyorsun.
Sessizlik bir son değildir.
Bir yeniden doğuştur. Çünkü sessizlik seni başkalarının hikayesinden çıkarır. Artık onların senin hakkındaki yorumlarında değil, kendi hikayende yaşıyorsun. Jung der ki, bireyselleşme kalabalıktan ayrılmayı gerektirir ve terk edilmek aslında gizli bir armağandır. Seni, seni görmeyenlerin yanından uzaklarınız. Bir gün fark edersin. O kişi senin yokluğunla yaşamayı öğrenememiştir. Ama sen onun yokluğunda çiçek gibi açmışsındır. Ve o geri döndüğünde sen artık eski sen değilsindir.
Belki de en güzeli artık onu istemiyorsundur. Çünkü sessizlik sana şunu öğretmiştir. Seni terk eden zaten senin seviyene çıkamamıştı ve sen bunu hiçbir şey yapmadan kanıtladın. Şimdi sana soruyorum. Sessiz kalmaya hazır mısın? Eğer bu video sana dokunduysa yorumlara yaz, "Sessizlik benim gücümdür." Ve unutma, bir sonraki videoda Jung'un en karanlık gerçeğine ineceğiz. Neden bazı insanlar senin mutluluğuna dayanamaz? Kaçırma. Görüşmek üzere.